Bu noktada yapılacak en önemli şeylerden bir tanesi kaba yemi bir nokta sekiz kilonun altına kesinlikle düşmeyeceğiz. iki kilolar oldukça yeterli. Elimizde sılaj varsa yemi lezzetlendirecektir, ıslan, ıslatacaktır. Bu da hayvanın daha keyifle tüketmesine sebep olacaktır. Büyükbaş hayvanlar, unutmayın ki koku odaklı beslenirler. Küçükbaş hayvanlarsa lezzet odaklı beslenirler. Siz mısır sılajının kokusunu sevmeyebilirsiniz ama onlar çok seviyor. O yüzden mutlaka mısır sılajı gibi sılajlarla yeminizi zenginleştirin. Besinin sonlarında beş kilo ve üzerinde vereceğiniz sılajlar hayvanların yağlarının sararmasına, etinin hafif hafif acılaşmasına sebep olacaktır. Mısırın yapısından kaynaklanır bu. O yüzden besinin başında yedi sekiz kilo dahi mısır sılajı verebiliyorken besinin sonuna doğru mutlaka dört kilo ve altına üç üç buçuk kilolar civarına düşürürseniz o zaman et ve yağ kalitesinde, hatta lezzetinde hiçbir sıkıntı yaşamayacağınız gibi hayvanlarınızın da hazırlamış olduğu yemi daha severek, daha lezzetli bir şekilde tüketmesine sebep olacaktır. Bununla birlikte tamamen kupkuru olduğunu düşündüğünüzde sadece arpa, yem, saman verildiğinde leblebi tozu tükettirmeye çalıştığımız bir hayvan düşünün arkadaşlar. Ağzına burnuna bu tozlar girecek, öksürmesine, tıksırmasına, hatta ve hatta ikide bir de su içme ihtiyacı duymasına sebep olacaktır. Su içmek için yemin başından ayrılan hayvan da bir daha kolay kolay tekrar geriye dönüp de yem yemek istemeyecektir, tüketiminiz azalacaktır. O yüzden burada Hakan Bey'in yaptığı iki kilolar civarında kuru ot, burada da otu sadece saman olarak tutmayıp da çayır otu, regras otu, yeşile biçilmiş yulaf ya da buğday otu olabilir. Farklı lezzetli otlarla harmanlarsanız samanı o zaman çok daha keyifle, kolaylıkla tükettiğini göreceksiniz.